Pril Mutfak'ta hoş geldiniz. Tekrar Somer'im, beraberim bir yeni bölüm için. Ne yapacağız bugün?
Şimdi senin çok seveceğin bir şehre gidiyoruz. Taraftarı olduğun şehre gidiyoruz.
Aynen öyle.
Konya'ya gidiyoruz. Havva ablamız geliyor. Buyurun Havva Hanım.
Günaydın, hayırlı günler.
Bugün yapacağınız yemeği söyleyince ben inanılmaz heyecanlandım. Konya'nın bamya çorbası benim en sevdiğim çorba.
Evet. Şehirler arasında Konya'dır Konya, çorbalar arasında bamyadır bamya.
Şehirler arasında Konya'dır Konya, çorbalar arasında bamyadır bamya.
Bamya, ha, bamya.
Hadi o zaman ne yapıyoruz?
Abla bir bu işten başlatalım mı? Ya bu işten, ha bu eme, bu iplikten.
Şu emeğe bak ya. Büyük bir emek yani.
Evet, büyük, büyük bir emek.
Çiçek bamya.
Evet, çiçek bamya, başka büyük olmaz.
Şimdi bu noktası gelmek için ne yapması gerekir?
Önce tüsüleyeceğiz.
Tamam, önce tütseleyeceğiz.
Tekrar delikliden geçireceğiz, tüylerini eleyeceğiz. Ondan sonra limonlu suda haşlayacağız.
O zaman tütseleyeceğiz, eleyeceğiz ve sonra pişireceğiz.
Sonra <laughs> o tekrar haşlanacak daha.
<laughs> Haşlanacak, pardon.
Dur, daha haşlanacak.
Haşlanacağız, sonra pişireceğiz.
Evet, daha haşlanacak. <laughs> Evet.
O zaman başlayalım hemen.
Bence de başlayalım, işimiz çok.
Hemen başlayalım. Evet, evet.
Siz gösteriyorsunuz, biz yapıyoruz.
Sen şunları...
Biz bugün
Evet.
Hadi bakalım, hadi kolay gelsin.
burada sizin asistan çıraklarınızız.
Ay
Aynen öyle.
Siz söylüyorsunuz, biz yapıyoruz.
estağfurullah. Yok, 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 yok. Olmaz hocam. Ustalık sizde hocam. Buyurun.
Ne yapıyoruz önce?
Önce doğruyoruz. Şunları doğruyoruz.
Tamam, ne yapması gerekiyor? Lütfen bizi yollandırın yani.
Kuşbaşı mı yapıyoruz Havva Hanım?
Bunun üstüne.
Ne kadar büyüklüğünü söyleyeyim bana.
Evet, kuşbaşı. Küçük küçük olsa daha güzel olur.
Daha bunun yarısı olsun mu? Şu nasıl?
Evet, daha birer daha kes onu hocam.
Birer tane daha kesin.
Evet, tamam, o kadar.
Şu şeyde. Tike.
Evet, o kadar.
Evet, tütsülemek için ne kullanıyoruz?
Konya'da sacımız olur, saçta kullanırız veya şu tavada süsleyelim.
Biz burada böyle bir sürteriz.
Onda da sürteriz.
Burada böyle bir
Ha.
Ha, sürtmek için.
delik de var yani.
Evet, delikli, evet deliklidiriz.
Sürtlemek için.
Stildiriz, deliklidiriz.
O zaman lütfen bizi gösterir misiniz
Havva Hanım
Hadi buyurun.
nasıl yapılıyor?
yağları kalsın mı, alayım mı?
Yok yok, almayın. Dursun, evet almayalım.
Almayayım değil mi? Biraz yağlı olsun.
Evet, yağlı olsun.
Tamamdır.
Yağlı olsun, üç kuruş fazla olsun.
Ha.
Aslında biz burada tam ne yapmak istiyoruz? Çok kişi bamya tam bilmiyor yani. Biz bunu aslında tütsüleme deyince kamera belki daha görebiliyor yani.
Tüsülü, evet.
Bamya üstünde böyle bir tüyleri var. Bunlar da siz böyle yemek yaparsanız çok rahatsız eder yani.
Ağzını da alıyor, evet.
Tabii tabii, rahatsız eder, rahatsız eder, evet.
Yani o zaman şu andaki bizim ilk amacımız bu tüylerde de
Alerjisi olana falan tüyleri, evet tüylerden zaten arınacak o.
aranacak mı?
Arınacak.
Arınacak yani, arınacak, evet.
Aranacak, aranacak yani. Ha pardon abi, aranacak yani.
Arınacak, evet. Değilse
Aranacak şey demek, ar olacak.
<laughs> arınacak işte, arınacak, evet.
Doğru mu? Aranacak.
<laughs> Konyalılar, evet.
Abi ben biraz sizinle birlikte kalırsam var ya, oo, uçarım ya.
<laughs>
Benim Türkçe var, uçar yani.
Vallahi buyurun gelin silleme de uçurayım sizi, buyurun.
Yakmayalım. <laughs> Yakmayalım abla.
Yakmayalım, evet.
Bamya çorbası ne zaman içilir Konya'da?
<laughs> Konya'da bamya çorbası düğünlerde.
Süper. Şimdi burada ne yapacağız?
Sürteceğiz, dökelim hocam.
Tabii ki de.
Bir de bunu bezle yapıyorlar.
Ayıkıyla.
Onu da gördüm ben.
Evet, bezle yapıyorlar ama hani baktım şöyle bezi bulamayınca elimle başladım, ne yapayım? <laughs>
Böylece bütün o küçük tüyleri alıyorsunuz değil mi?
Tabii tabii, bu küçük tüyleri bak hep yok olacak.
Hepsi gidecek.
Ha, suyunu da koyalım hemen ona hocam, suyunu da koyalım.
Koyalım mı su?
Bak altına nasıl döküldü hocam, bak şimdi.
Tamam hocam, limon sık 2 tane.
Bitti ama tabii ki <laughs> bütün kullandık. Sert olsun ama tabii ki de kırılmasa yani.
Evet.
Değil mi? Bence oldu abla.
Tamam işte, tamam olduysa
Yarım limon yetiyor mu abi?
dökmez. Da sık hocam. Rüyamda görsem inanmazdım. Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun ya. Ben rüyamda görsem şu bamya çorbasını düzgün yapan biriyle düzgün öğreneceğimize ben de
Herifi. Ay. Vallahi
O da inanmaz.
inanmazdım. Ben de inanmazdım. O yüzden çok mutluyuz yani.
herife kızdıydım dedim böyle böyle ama sen dedim ne işin?
Ha? Ben şimdi gideceğim bunu Avustralya'da yapacağım biliyor musun?
Vallahi ben de çağırın oralara
Restoranda.
Ama burada, bamya
falan.
Çağıracağım tabii.
Vallahi elimin emine sadece
burada mı da alacaksın?
Var var. Böyle çiçek bamya geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor.
götürürüz buradan işte getiririm ne olacak da koy çantana götür.
Siz mi getirdiniz bunları?
Evet.
Harika, belli zaten.
Somer Şef bir kere daha sana da göstermek istiyorum ya.
İnanılır gibi değil ya. Bunların hepsi o ağzımızı yakan...
Ya işte onlar gidiyor hep. Başka.
Abi bunlar da ne kadar pişiriyor?
Bir şey bayağı ölsün. Kapat ağzını.
Benim kapatayım mı? Ağzımı mı kapatayım?
Yok bunun ağzını kapat.
Ha bunu kapat.
<laughs>
Onu kapatmak ne mümkün.
<laughs> Ağzımı kapat.
<laughs> Yardımcılarından memnunsan sorun yok.
Ya yardımcılar maşallah benden şey.
Ha, çünkü değiştiremeyiz, yedeğimiz yok.
Allah Allah.
<laughs>
Ben razıyım. Allah da razı olsun annem benim.
Amin. Sizden de razı olsun. Danilo Konyasporlu. Konyaspor'un bir numaralı taraftarı.
He, Konya Süperli. Şadıman komşuma selam var. Özellikle Danilo selam söyle dedi.
Sağ ol.
Bana söylemiyorlar mı?
Şefime, sana da şefime dedi. Neydi senin adında işte Soner şefime de selam söyle, Mustafa şefime.
Somer, Mustafa.
Hepiniz de, üçünüz de çok seviyoruz. Konya'da çok seviliyorsunuz.
Şimdi o kıkırdaklara buna bayılıyorum ben. Bak böyle böyle.
Evet, o içinde kalacak. O zaten kokulu olacak.
Of, harika olur.
Evet, o kalacak.
O zaman etimizi mi atıyoruz?
Evet. Evet, o zaman etimizi atıyoruz.
Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Değil mi?
En son soğan atıyorsunuz ha?
Bu da kavrulacak, ondan sonra soğanı katacağız.
Ha, bu farklı. Normalde hep soğan atarlar, sonra et atarlar ya.
Evet.
Yok, yok.
Önce eti kavuruyoruz, ondan sonra soğanını veriyoruz.
Değil mi? O kıtırları ağzına gelince.
Ha, evet. İsteğe bağlı. Hatta kuşbaşını biraz daha küçük yaparsanız olur.
Bana mı laf atıyorsun?
İşte bağlı. Evet.
Büyük mü kesmişim? Çok mu büyük kesmişim abi?
Yani bir daha sefere kendin yaparken öyle ayarlarsın hocam.
Daha dikkatli, daha dikkatli olacağım. Daha ne güzel oldu rengi hakikaten. Hiç rengini kaybetmedi bak. O suyu kullanacağız mı?
Koyu renginde yok kullanmayacağız.
O suyu atacağız.
O zaman süzeyim mi abi?
Daha değil, daha bir
Dur biraz dursun. Ört
Biraz
dur ya.
kapağını.
dursun. Biraz dursun.
He, kapağını kapat sen.
Bir sabret. Sen ne yapacaksın bu asistanlarla abla ya? Biri kuşbaşını büyük doğrar, öbürü sabırsız. <laughs> Burada iki tane salçamız var bu arada. Biber ve domates değil mi?
He, domatesi ve biberi karışık, evet.
Onu en son atıyoruz herhalde.
En son atıyoruz, evet.
Ekstradan limon sıkacak mıyız buna?
Ekstradan limon bakarız. Ekstradan limon evet.
Çünkü ekşi olması lazım değil mi? Bir ekşiliğinin olması lazım.
Evet, evet tabii ekşi olması lazım.
Zaten o ekşili çok lezzetli oluyor yani.
Evet.
İnanılmaz dengeli oluyor yani. Ama ben bunu bir göz attım ki sanki hazır gibi görünüyor ya.
Bunu da dökelim.
Bunu da dökelim.
He, bunu da dökelim şefimiz.
Soğanı iki tane soğandan yaptım. Ha, çok soğanlı yaptım.
Olsun olsun, güzel olur.
İyidir değil mi?
He, güzel olur, soğanlı güzel olur.
Soğanların kesiminden memnun musun?
Güzel güzel, iri kesilecek.
Allah razı olsun. Nihayet.
Bamyanın çorba soğanı iri olacak.
Eti küçük, soğanı biraz iri.
Soğanı iri.
İyice bu soğanları öldüreceğiz değil mi?
Yani iyice ölecek soğanlar.
Tabii ne kadar çok içinde kaynarsa o kadar özleşir.
Tabii evet. Çok önem veriyoruz.
Abla fark ettim ki sen ara hiçbir tuz koymadı aslında.
Tuz konmaz.
Koyulmaz yani.
Evet, tuz koymuyoruz. En sona konulur. Tuz sertleştirir, kıymayı sertleştirir.
Tabii eti sertleşir.
Şimdi onun ipini çekeceğiz.
Oh, oh, oh.
Ama bak gördün mü nasıl sapsarı oldu.
Güzelliğe bak.
İşte şuraya çekseydik olurdu.
Ya oraya çekersek böyle olur.
Evet, önce buraya çekelim.
Şimdi abla bir şey sormak istiyorum. Burada pişiriyor.
Evet, pişiyor.
Üstünde kapatacağız.
Kapatacağız, uyuyacak.
Kapatacağız da pişireceğiz. Ne kadar?
Uyuyacak, evet. Bir saati bulsun.
O zaman şimdi artık bir saat falan ne kadar olacak?
Şöyle altı, evet, dinlenecek yani uyuyacak yemek.
İyice altında kısıyoruz.
Kısıyoruz.
Kapağını da kapayalım.
Evet, kapağını kapatalım.
Ses de çıkarmayalım. Güzelce yemeğimiz uyusun.
Evet.
Uyusun, uyusun.
Evet.
Şşş, o zaman bulaşık bende.
Bulaşıkları toplaması sende, bulaşıklar Pril'de.
Hadi o zaman. Hadi görüşürüz. Teşekkür.
Bulaşıkta Pril'den daha güçlüsü yok. Tek bir damlası ile yağdan, lekeden eser bırakmıyor. Tüm bulaşıklar Pril'le tertemiz. Ne yapıyoruz şimdi?
Evet. Patlıcan oturtması diyoruz.
Patlıcan oturtma, patlıcan calla.
Silleller calla diyor. Evet. <laughs> Calla, evet.
Patlıcan orta da diyorlar değil mi?
Evet, patlıcan orada diyor.
Patlıcan orta, patlıcan oturtma veya silleliyseniz calla.
Calla. Calla, evet.
Canlar, canlar.
Calla, evet.
İşte biz de bu sofradabirlikte yeni sezon aslında da yöresel, bölgesel yemeklerdi. Bugün Konya'dayız. Ne güzel, ne mutlu bize.
İnşallah.
Ama bu yemek herkese dikkat etsin. Çünkü böyle bir yemek yok. Yani gerçekten bunu ya herkesi mutlu edebileceği bir yemek yani.
Evet. Çok güzel, evet, çok güzel. Parmaklarını yersin derler.
Parmaklarını yenersiniz. Yenersiniz. <laughs>
Haydi başlayalım.
Hadi.
Yine önce etlerle mi başlıyoruz?
Evet, ne mühürlüyoruz.
Mühürlüyoruz. Mühürleme tekniği, mühürleme tekniği çok önemli değil mi?
Çok önemli. Çok önemli.
Niye? Çünkü etin suyu içinde kalıyor.
Evet.
Şey de var. Bu arada burada ne var abi? Patlıcanları kestik ve ıslattık yani tuzlu su içinde.
Patlıcan, evet. Evet ıslat, tuzlu su, evet tuzlu su içinde. Bu da tereyağımız, domatesimiz. İki de hemen diş sarımsak ayıklayalım.
Ve soğanları. Aslında çok az malzemeli ama böyle bir lezzeti var.
Evet, evet, çok az. Çok az malzeme. Evet,
Çok
Yapayım ben sana abla.
evet, çok az, çok az malzeme, evet.
az değil mi? Bu tam siz ne zaman yapıyorsunuz abi? Evde ne zaman yapılır böyle bir patlıcan ortası?
Bayramlarda, düğün, mesela özellikle düğünlerde misafir, evet, tabii zengin yemeği.
Bayramlarda mı özellikle? Düğünlerde değil mi? Zengin bir yemeği çünkü. Bir şey sormak istiyorum. Abi diyeceğiz ki inşallah bir gün gerçekten biz de gelebiliyoruz.
Gelebilin tabii, kapımız açık sonuna kadar.
Çok teşekkür ederiz. Bize ne yaparsın? Yani?
Evet, sacarası yapayım size.
Saç arası yap.
Yapar değil mi?
Anam babam eski, şimdiki sacaralar şerbetli, öyle şerbetli sacarası olmaz ki.
Olmaz ki. Şekerli olur.
Olmaz, şekerli olur.
Şeker söyle.
Anam babam toz şekerli olur. İki sacın arasında eskiden fırın mı vardı hocam?
İki sacın arasında pişirirdi.
Tabii tabii, içine koyup orada.
Evet, orada pişiyordu, evet. Benim kayınvalidem de ahçıymış. Ahçı şerif derlerdi.
Öyle mi?
Oradan geliyor herhalde bana.
<laughs> Tencere mi bir yemek? Yok tavada bir yemek. Burada da pişiriliyor. Bu fırınlanmaz mı? Fırınlanır mı?
Yok yok yok, fırınlanmaz bu, fırınlanmaz.
Hiçbir türlü mü fırınlanmaz mı?
Yok yok, fırınlanmaz bu. Şeyde yani mesela şimdi milangazlar var. Eskiden ocaklarımızda şey vardı. Ocak yakardık. Ateşini alırdık. Ateşinde koyardık ateşin üstüne, ateşin üstüne olurdu.
Tüm malzemeleri koyduktan sonra kapanılır.
Ha.
Burada pişer.
Kapanır, pişer, evet.
Devam etsin yani.
Devam eder, evet. Pişmesi devam.
Domatesleri ne yapıyoruz?
Domatesleri de doğruyoruz hocam.
Küp küp mü yine?
Evet, küp küp.
Tamam. İçini falan çıkarmama gerek var mı domatesin, yoksa olduğu gibi doğrayayım?
Yok yok yok, olduğu gibi hocam benim. Kayınvalidem bile ahçı olduğu halde benim sarmama imrenirdi, yaprak sarmama. Gelin, gel gelin nasıl saran, iğne gibi sarmışsın diye imrenirdi.
Ha.
Yani <laughs> evet.
Boynuz kulağa geçermiş değil mi?
<laughs> Öyle oldu. Yani niye öyle söylenmez tabii diye içimden geçirdim yani.
Niye? Ya tabii söylenmez de düşünülür yani.
Evet.
Oh oh oh.
Evet.
Patlıcanları tabii ki de biz biraz acele var. Normalde biraz daha fazla durması gerekir yani.
Evet, evet.
Öldürmesi gerekir.
Evet.
Biz de daha hızlı ve pratik yaptığı için. Ama artık bunu herkesi biliyor zaten, değil mi? Herkes yapıyor öyle bir patlıcan acı çıkartmak için.
Evet, evet. Herkes yapıyor. Tabii tabii, acı çıkartmak için.
Biz mesela bunu farklı yapıyoruz. Biliyor musun nasıl yapıyoruz Somer?
Küp küp mü yapıyorsunuz siz?
Yok abi, biz bunu patlıcanlarda dilim dilim kesiyoruz. Bundan sonra üzerinde kalın tuz koyuyoruz.
Evet.
Sonra basıyoruz.
Acısını çıkarmak için.
Altında bütün su çekiyor yani.
Aynen öyle. Hem acısını çıkarır hem de tuzunu bırakır değil mi?
Evet.
Artık gerçi acı patlıcan da kalmadı ki değil mi?
Evet.
Peki.
Evet. Patlıcanlarımız çok güzel.
Çoğu suda yetiştiği için pek acı patlıcanımız kalmadı.
Yok yok, evet.
Acı değil de kalmadı ya. Aslında daha eskiden de daha.
Tabii toprakta yetişen patlıcan acı olur. Suda yetişen.
Toprakta evet, ondan mı oluyordu? Eskiden patlı, evet.
Evet tabii şimdi artık suda yetişiyor çoğu.
Doğru, bizim bahçelerimizde yetişirdi.
Değil mi?
Acı olurdu. Doğru, bak onu hiç düşünemiyorum. Acaba dedim tohumlarından.
Bir gelin bir deneyin. Acı çıkartmadan da pişirin. Bakın farkı var mı?
Var var farkı.
Çok mu?
Tabii şimdi değil, eskiden yani eski, çok eskiden, şimdi yok.
Şimdi artık evet acı çok az. Hiç acı patlıcan denk bile gelmez.
Şimdi nerede? Acı patlıcan yok şimdi. Onu da bu şekilde serelim.
Yeter mi bu kadar domates?
Şöyle yeter yeter. Fazla.
Şunu da yapayım.
Onu da doğru.
Yine tuz koymadınız. Sonra mı koyarız?
Efendim?
Tuz sonra mı koyarız?
He, sonra yok, tuz iyice bir ölsün ondan sonra. Tuz karartır patlıcanı. Sertleştirir. İyice ölmeye yakın.
Hemen koymuyoruz, üstüne serpiyoruz.
Evet, şimdi aslında operasyon şimdi geliyor. Önemli şimdi geliyor.
Heh.
Ne yapacağız şimdi abi? Bunu pişirecek mi? Biraz su ekleyeceğiz mi burada?
Yok yok, kısık ateşe koyacağız. Kendi suyunda pişecek.
En kısa zaten domates de su bırakacak yani.
Evet, evet hocam.
Üstünde kapatacağız mı?
Kapatacağız, ağzını kapatacağız, tamam.
Şimdi o zaman ben burada kapak alıyorum.
Ne?
Komple kapatmıyorum ama. Böyle mi olsun?
Evet, öyle olsun.
Öyle olsun. Ufacık
Hafif.
Ufacık.
kısa ateşi burada sabırla bekleriz.
Kısa ateşte. Sabırla, evet sabırla bekleyeceğiz.
O zaman bulaşıklar bende.
Bulaşıklar.
Yok canım estağfurullah, bende de olsun oğlum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Olur mu canım, siz misafirsiniz.
Siz misafirsiniz zaten.
Vallahi ben de.
Yani bir bende bir bende diyoruz ama aslında bulaşıklar Pril'de. O
Aynen öyle.
Doğru, şimdi zorluk yok.
yüzden bir zorluğumuz yok.
Pril Gold'dan daha güçlüsü yok. Daha hızlı çözümü etkisiyle kirler derinlemesine temizleniyor. Bulaşıklar tertemiz parlıyor. O zaman afiyet bal şeker olsun denilir mi?
Afiyet. Afiyet olsun, şifa olsun. Buyurun.
Şifa olsun.
Ha.
Sofraya bak sofraya.
Hadi buyurun. Evet. Hadi buyurun.
Bamya çorbası kadar şifa olacak.
Evet. Of, nasıl bir kokusu geliyor, nasıl bir şey. Vay. Kıvamı efsane işte. Afiyet olsun.
Şehirler içinde Konya'dır Konya, çorbalar içinde bamyadır bamya.
Bamya, bamya.
Buyurun Somer Şefim.
Etinden de koydun değil mi Dani?
<laughs> Afiyet olsun.
Konyalılar kızar mı bana şimdi acı koydum diye?
Yok canım, arzuya bağlı.
Kızmazlar.
Yok yok, arzuya bağlı.
Ne bileyim, bana hep kızıyorlar. Ne olursan ol gel, acı yesen de gel, yemesen de gel.
Üstüne göre. Gel, ne olursan ol, ne olursan ol yine gel.
İnanılmaz ya. Gerçekten bamya çok güzel ama ha.
Bamyadan gelen lezzet acayip zaten.
Bamya çok özel ya. Ama vallahi evet.
Kıvamı da iyi.
Evet.
Ve en güzel tarafı da bu güzel lezzeti sıfır baharatla yakaladık. Yani içinde hiçbir baharat, kuru baharat yok.
Tabii. Hiç, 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 hiç.
Sadece bamyanın kendi tadı. Limon, soğan ve etin tadı.
Kendi, evet. Soğan, kuşbaşı. Evet.
Kuşbaşı et.
Ama bol soğan. Bol soğan olsun. Ne değil mi? O
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
ellerine sağlık. Aslında o efsane bamya çorbasından doyamadık. Doyamadık yani. Ellerine sağlık.
Afiyet.
İnanılmaz bir tarif. İnanılmaz gerçekten küçük aslında noktalar ki o mükemmel yaratmak için aslında o ufakta püf noktalar da ihtiyacı var.
Afiyet. Evet, evet. O püf noktaları, evet. Evet, tabii ihtiyacımız var, evet.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten geldiğiniz için ayrıca çok teşekkür ederiz. Bizi inanılmaz mutlu ettiğiniz için yani.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Konya'dan geldiniz. Gerçekten sağ olun.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Çok teşekkür.
Ufak bir bizden de çam sakızı çoban armağanı.
Ay.
Allah böyle bir
Bizim size
Ay.
hediye, buyurun.
Çok teşekkür ederim. O
Sille konağın kahve fincanı.
kafa tabii ki de inanılmaz güzel.
Evet, özel olaraktan kahveli sulu. Şunun seninki de böyle.
vallahi çok sağ olun ya.
Bir de siz bakın elinizden.
Havva Hanım çok teşekkürler.
Sille Konağı, Konya'nın hediyeleri.
Gerçekten ben yeni eve taşındım. Bunların hepsi şimdi bana dekorasyon olarak.
Değil mi?
Hah, bak daha iyi.
<laughs> Ben bunu dedi ki görsün kameradan hepsi burada güzel koydum yani. Çok teşekkür
Evet.
İyi, ben bunu hiç bozmayayım o zaman.
ederiz tekrar. Çok sağ olun.
Danino'nunkiler orada.
Bitmedi, bitmedi.
Bitmedi.
Şimdi patlıcan ortamız var.
Evet. O patlıcan ortamız yani callamız.
Onu da ben servis edeyim. Calla.
Evet, calla pat.
Calla, Sille'de calla diyorlar.
Evet.
Ben tabağınızı rica edebilir miyim?
Evet.
Sille'de calla diyorlar değil mi?
Evet. Konya'da patlıcan oturtması derler.
Patlıcan oturtma diyorlar. Orta diyorlar.
Yeter.
Evet.
Yeter hocam bana.
Yeter mi?
Evet. Evet.
<laughs>
Ne güzeldi ya, ne güzeldi gerçekten.
Ekmeğini böyle bandıra bandıra yiyecek.
O da güzel şey, şamandıra yapılır değil mi?
Evet.
Of of.
Danilocum.
Somer bana da az olsun.
Evet.
Az olsun az olsun diyorsun, ikinci tabağı yiyorsun sonra. Al ye işte. Nerede bulacağım bunu? İtalya'da var mı böyle bir şey?
Yok abi, vallahi yok yani.
Yok.
Ki bu tam böyle sizin dediğiniz gibi
Ha evet.
Şamandırayı yapıyorsun ha.
He, benim onun ekmeğini bandıra bandıra yine ya.
bu bir şamandıra her şey.
Bunun özelliği o zaten.
Özelliği o değil mi?
Tabii. Özelliği o.
Sadece ette de doyamazsın. <laughs> Biraz ekmek götürmemiz gerekir.
Evet.
Efsane, inanılmaz.
Tabii ben bambaşka bir şey yapacağım. Bak direkt buraya koydum. <laughs> Ta kendi tabağıma da değil. İnanılmaz bir lezzet ya. Kemikli etin lezzeti bambaşka oluyor yemek.
Evet tabii.
Orada da gerçekten çok ciddi geliyor yani. Çok ciddi fark ediyor yani. Bir kere de hatta bin kere de çok teşekkür ederiz. Ellerine sağlık.
Ben de.
Harika yemeklerdik gerçekten Konya'dan. Bu arada biz sofradabirlikte olmaya inanıyoruz ve ihtiyaçların arttığı bu zor dönemde ihtiyaç sahiplerini ve esnaflarımızı da unutmuyoruz. İhtiyaç haritası işbirliğiyle ihtiyaç sahiplerine gıda paketlerimizi ulaştırırken yerel esnafımıza da destek oluyoruz. Çünkü hepimiz aynı sofradayız.
Aynı sofradayız, evet.
Aynen öyle, aynen öyle.
Havva ablamızın müthiş el lezzetiyle Konya'nın harika tatlarını tattık.
Görüşürüz. Eline sağlık abi.
Görüşürüz.
Çok teşekkür ederiz.
Biz de ayağınıza sağlık. Biz de teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Ciao.
Görüşmek üzere.